Suyun verdiği dinginlik midir yoksa oradaki yeşille mavinin yarattığı huzur mudur bilmiyorum ama Dalyan'ı her görüşümde aynı duyguları hissediyorum. Gerçekten hani şimdi orada olmak vardı geçiyor insanın içinden. Ee, ülkemizin böylesi güzel, böylesi görülesi, gezilesi yerleri o kadar fazla ki. Öyle olunca tabii turizm çok önemli bir e, öge, çok önemli bir sektör. Şimdi sektörden iki temsilciyi ağırlıyoruz. İki turizmci konuğumuz var. Ee, önceliği hanımefendiye verelim mi efendim?
Memnuniyetle.
<laughs> E, tur operatörü, turizmci Sayın Filiz Güleç Çolak, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum sizler.
Sağ olun. Evet, bir e, turizmci daha, turizm işletmecisi kendisi, turizm yatırımcısı Sayın Fahri Alem Günaydın, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz. Çok teşekkür ederim.
Evet, biz e, turizm ne kadar konuşsak az, neresinden konuşsak eksik kalıyor. Çünkü çok önemli bir endüstri, bacasız sanayi dediğimiz ve gelir olarak da ülkemize çok ciddi katkılar sağlayan bir e, alan. Öncelikle içinde bulunduğumuz ayla da ilişkili. E, iç turizm hareketlerinin e, bu aylarda, özellikle Ramazan aylarında farklılaştığı oluyor mu Sayın Çolak?
Tabii ki oluyor. Ee, biliyorsunuz artık yavaş yavaş geriye geliyor ve özellikle yaz sezonuna denk gelmeye başlayacak.
Hı hı.
Ee, bir eksisi tabii ve tabii ki artıları da olacaktır bunun yanında ama eksisi e, iç turizmde otellerin yavaş yavaş işte Ramazan ayında boşalmış olması belki birazcık eksi.
Hı hı. Deniz, güneş, kum otellerinin.
Deniz, evet aynen öyle.
Hı hı.
Deniz, güneş, kum otellerinden birazcık uzaklaşıldı tabii ki.
Hı hı.
Onun dışında e, bayramın yavaş yavaş yaz sezonuna gelmesi o eksiği kapatacaktır diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Bu yüzden otelciler tabii ki rahat edeceklerdir.
Hı hı.
Ee, ama onun dışında çok fazla bir eksi olduğunu düşünmüyorum. Henüz görmedik ya da belki göreceğiz, Temmuz'un ortasına gelmeye başladığında belki bizi daha çok etkileyeceğiz.
Hı hı.
Etkileyecektir şu an Eylül ayında.
Etkileyecektir tabii. Peki, e, Ağustos'tayız. Ağustos'a geldi bu sene.
Hı hı, Ramazan.
E, evet, şunu sormak istiyorum. Alternatif turizm hareketleri de oluşuyor mu bu ayda? Örneğin inanç turizmi ile ilgili.
İnanç turizmi e, eğer Eylül ve Ekim aylarında olsaydı Ramazan çok daha iyi oluyordu. Geçen senelerde çok daha iyi yaptık bunu açıkçası. Ama bu sene Ağustos'a gelmesi birazcık etkiledi.
Çok sıcak olduğundan.
Çünkü çok sıcak oldu.
Hı hı.
E, Bursa camiler turlarımız, Edirne, İstanbul turlarımız biliyorsunuz.
Hı hı. Keza. Hı hı.
Çok güzel camilerimiz var Türkiye'de ve Ramazan aylarında özellikle ilgi çekerler.
Hı hı.
Mimar Sinan'ın yaptığı o muhteşem eserler özellikle Ramazan aylarında çok fazla ilgi çekerdi.
Hı hı. Evet, oralarda teravih namazı kılmak, değil mi?
Ama bu sene teravih namazları tabii ki, ama bu sene Ağustos'a denk gelmiş olması insanları seyahatten birazcık uzaklaştırdı o anlamda.
Hı hı. Peki, bir virgül koyalım mı?
Tabii ki.
Ee, Sayın Günaydın'a da dönelim. Bir yatırımcı işletmeci dedik. Efendim, Kuşadası'nda çok büyük bir yatırımın sahibisiniz. Evet. Ee, çok önemli su parkları e, var. Biraz söz eder misiniz?
Hay hay.
Hangi boyuttadır bu su parkları?
Hay hay hay. Bizim sistemimiz bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurduğumuz bir aquaparkla başladı.
Hı hı.
Ee, daha sonra bu aquaparkımıza eklediğimiz rafting nehriyle devam etti. Arkasından Dolphin Park dediğimiz yunus şovlarının yapıldığı bir sistem ilave edildi iki bin altı yılında.
E, ve iki bin yedi yılının sonunda Sea Park dediğimiz ve dünyada sadece beş altı tane olan, Türkiye ve Avrupa'da benzeri bir daha olmayan bir konsept daha ilave ettik.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda sistemimiz Avrupa'nın en büyük su parkı durumunda. Ee, bu şekilde su parkları işletmeciliği boyutunda devam ediyoruz.
Evet, şimdi e, söylediğiniz tarihler önemli. doksan dokuz gibi dediniz değil mi?
Doğru, doğru.
O tarihlerde var. Türkiye'de de sanıyorum e, ondan önce çok fazla yoktu. O tarihlerde evet sizin gibi birkaç yatırımcı başladı ve Türkiye'nin birçok yerinde artık bu var.
Yoktu. Birkaç tane vardı. Evet. Doğru.
Böylesi bir yatırımla farklı bir turizm alanı mı yarattınız acaba?
Ee, böyle demek de mümkün. Ee, çünkü özellikle e, tatil satın alanlar, yerli ya da yabancı, e, turlarını satın almadan önce özellikle çocuklu aileler ve genç aileler e, destinasyonlarını belirlerken e, bizim konseptimizi çok ön planda tuttuklarını söyleyebilirim çok rahat bir şekilde.
Hı hı.
Çünkü e, insanlar artık sadece deniz, kum, güneşin ötesinde biraz eğlencenin de olduğu, biraz aksiyonun olduğu konseptleri istiyorlar. Çocuklarının daha rahat edebilecekleri konseptleri istiyorlar.
Evet.
E, bu anlamda da tabii ki bizim tesisimiz ve benzer tesisler, su parkları bulundukları destinasyonda önemli katkılar sağlıyor demek e, hiç e, yanlış bir bilgi olmaz.
Hı hı. Peki şimdi turizm fuarlarına katılıyorsunuzdur, e, görüyorsunuzdur ya da eskiden e, bir yörenin afişi asıldığında işte o yöredeki en ünlü camiyi, en ünlü tarihi eser ya da doğal bir e, güzellik e, konurken sanıyorum Kuşadası'nın afişinde de kocaman su parklarının resmi yer alıyor artık.
Doğru.
Artık evet, Efes'in yanında değil mi?
Kesinlikle.
Değil mi? Yani bir tarafta Efes e, antik kenti, bir tarafta Kuşadası'nın o güvercin adası, bir tarafta marina ama bir tarafta da kocaman su parklarının e, fotoğrafları var.
Kesinlikle. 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 Bu bize çok da büyük bir keyif veriyor açıkçası. Yani bölgemizde e, tek olduğumuzu söyleyebilirim bu anlamda. E, çünkü herhangi bir otel işletmesi değil, sadece bağımsız olarak bir su parkı işletmeciliği yapıyoruz ve sistemimizi ciddi anlamda büyütmüş durumdayız. E, ve misafirlerimiz hakikaten e, bizi orada görmekten çok keyif alıyorlar.
Evet.
Ve artık internet üzerinden de biliyorsunuz destinasyonlar öğrenilerek geliniyor. İnsanlar e, tatil tercihlerini büyük ölçüde internet üzerinden karar veriyorlar ve bunda da su parklarının olması önemli bir yer tutuyor.
Evet. Peki e, Filiz Hanım, internet üzerinden e, artık birçok iş hallediliyor. Siz tur operatörleri bir yeri pazarlarken, bir yeri e, sunarken beyefendinin de söylediği, Fahri Alem Bey'in de söylediği özellikleri de mutlaka göz önünde bulunduruyorsunuz. İnternetten e, yapılan bu e, işlemler sizin işinizi biraz azalttı mı?
Ee, Bizim işimizi azalttı, aynı zamanda bizim işimizi zorlaştırdı da diyorum ben her zaman.
Öyle mi?
Çünkü birebir satış her zaman çok daha iyidir. Çok daha kolay, az önce Fahri Bey'le de konuşuyorduk bunu zaten. Çok daha kolay yönlendirebilirsiniz. Kişi kendi rezervasyonunu yaparken nereye gittiğini bilmeden sadece e, resimlere bakarak karar veriyor.
Hı hı.
Ama karşısında bilen, o yöreyi bilen veya sadece otel anlamında konuşmuyorum. Aynı zamanda tur olarak da.
Yok canım, beni kandırırsınız siz, beni kandırırsınız siz deyip ben internete güveniyorum ve öyle giriyorum. <laughs> Kimi zaman internette de değil mi? Bir yanlış bilgiler olabiliyor.
Evet, y- yanlış bilgi değil. Tamamen doğru bile olsa çok güzel resimlerle çok güzel insan etkilenebiliyor.
Hı hı.
Ama çok basit, e, bebek arabalı bir anne çok basamaklı bir otele gittiği zaman mutlu olamayabiliyor. Veya e, çift Sadece çift, genç bir çift çok çocuklu bir otele gittiği zaman mutlu olamayabiliyor.
Aman yarabbim nereye geldik <laughs> diyorlardır.
<laughs> Aynen öyle.
Hı hı.
Ama bunları bilen ve tecrübeli bir e, satıcıyla birebir konuştuğu zaman, bir satış elemanıyla birebir konuştuğu zaman yönlendirilebiliyor çok kolay bir şekilde.
Hı hı. Peki yine biz inanç turizmi noktasına gelelim. İnanç turizminde e, biraz önce söylediğiniz özellikle Ramazan aylarında, kutsal aylarda camilerin e, ziyareti büyük önem taşıyor.
Tabii ki.
E, Bursa, Edirne ve İstanbul en önemli destinasyonlar galiba, değil mi?
İstanbul özellikle, evet, özellikle bizim bölgemizden, İzmir, Ege bölgesinden en fazla e, turların yapıldığı bölgelerdi, gezilerin en fazla yapıldığı bölgelerdi.
Hı hı.
Tabii bunun yanında Konya'da var.
Hı hı.
Mevlana biliyorsunuz çok önemli.
Hı hı.
Ee, onun dışında ben sadece aslında camiler olarak düşünmemek gerekiyor ve sadece yakın bölgeyi düşünmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Yavaş yavaş artık biliyorsunuz Anadolu e, topraklarımız medeniyetler beşiği.
Tabii.
Topraklarımızdan geçmemiş din yok.
Hı hı.
Topraklarımızdan geçmemiş medeniyet yok.
Doğru.
Ve bu da bizim ne kadar zengin olduğumuzu gösteriyor, kültürümüzün ve medeniyetlerimizin. Bu yüzden sadece e, İzmir'in kuzeyi değil, aynı zamanda bizim doğumuz, Mardin, Antakya, bizim yaptığımız turlarla oralarda aslında Mardin turu yapıyoruz fakat çok fazla inanç turuna dönüyor o.
Hı hı. Evet.
Çünkü manastırlar sadece camiler değil, Hazreti Peygamber'in ayak izinin bulunduğu camiden tutun en büyük e, kadim Süryani manastırlarına kadar gidip gezmiş oluyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
İnanç turizmi dediğimizde İslam'ın bütün dinleri ne kadar önemsediğini düşündüğümüz zaman sadece cami olarak bakmamak gerekiyor belki aslında.
Evet. Evet, semavi dinlerin önemini de bir kez daha vurguluyoruz burada.
Tabii ki tüm dinlerin, üç büyük dinin, dört büyük dinin hepsinin e, buluştuğu nokta Türkiye.
Evet, Antakya'ya gittiğimizde mesela e, o hepsinin kardeşçe yaşadığı çok e, barış ve huzur ortamını görüyorsunuz.
Ve evet,
Örneğin Habibi Neccar Camii. Çok önemli bir cami.
tabii ki çok önemli, çok önemli değil mi?
Çok hoş e, yapısı da, e, anlamı da çok hoş. Ve üstelik e, şöyle bir ilginçliği de var. Habib Neccar Camii, yanılıyorsam ne olur söyleyin.
Yok.
E, onun bahçesinde üç e, Hristiyan Aziz'in iki, özür dilerim yanlış söylemişim, yönetmenim uyardı. Biz Dünyanın En Güzel Yeri adlı programda e, görüntülemiştik. Aklımda yanlış kalmış. E, yani bir caminin e, avlusunda iki Hristiyan Aziz'in lahiti var.
Evet.
Ne hoş bir e, anlayış.
Ne güzel bir barış örneği aslında değil mi?
Hı hı. Evet,
Barışı çok uzakta aramaya gerek yok diye düşünüyorsunuz böyle bir zamanda.
çok haklısınız. E, peki inanç turizmiyle hareket eden kitle sayısında bir artış oldu mu?
Ee, oldu. Türkiye'de de oldu, yurt dışında da oldu.
Hı hı.
Ee, biz dış turizmden geldiğimiz için aynı zamanda e, daha önceleri, bundan beş sene öncesinde e, yurt dışından turist gelmesini sağlayan bir operatördük.
Hı hı. Incoming yaptığınız için.
Incoming, evet, Türkçe kelime bulmaya çalışmıştım ama <laughs> pekala.
Hı hı. Ya evet ya turizmde bazı sözcüklerin çok yani destinasyon ya da ne bileyim işte bu tür incoming, outgoing falan gibi.
Dış pazara çalışıyorduk daha önce.
Hı hı. Evet.
Artık sadece iç pazara yönelmiş durumdayız e, acente olarak. Fakat evet, dış pazardan zaten Türkiye'ye gelen çok fazla. Sadece Avrupa'dan değil, biliyorsunuz Asya'dan özellikle Japonlar, Çinler Türkiye'yi çok fazla ziyaret ederler bu anlamda.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yedi kiliseler, yedi kiliseler e, çok önemli bir konudur. İsa'nın ayak izleri diye çok önemli turlar yapılır yurt dışından Türkiye'ye.
Hı hı. Bir hac yolu olarak da kabul edilir.
Hac yolu olarak görülür kesinlikle ve şimdi
Hı hı.